Bir, iki, üç.
Nasıl başlayayım? Hadi Taylan, hadi Taylan mı diyeyim? Öyle mi diyeyim Taylan?
Evet. He öyle de hepsini teker teker salla açmadan önce.
Ee, hadi Taylan hadi, tam zamanı tam zamanı şimdi. Evet, birinci yumurtamızı açtık. Böyle bir tane trafik ışığımız var arkadaşlar. Şimdi sıra geldi ikinci yumurtamıza. Uuu, buna bir şey tak tak ediyor. Evet, bir tane lollipop şekerimiz var arkadaşlar. Evet, sıra geldi üçüncü yumurtamıza. Bu da şıng şıng ediyor.
Ha üç. Üç.
Üçüncü yumurtamıza dedim ya. Evet, böyle bir tane çubuğumuz var. Şeker kuyruğu var burada da. Evet, açayım mı?
Aç aç.
Açtım. Evet, bir tane lollipop şekerimiz arkadaşlar.
Bu.
Aa, bir tane küçücük bir çubuğumuz var. Bir şeyimiz varmış. Toz gibi bir şey. Evet, açayım mı?
Aç.
Açtım. Evet, böyle bir tane saatimiz var arkadaşlar.
Ben bir tek ben şu, şu kırmızı tek şeker koydum. Bir tek şeker koydum. Tek şek tek şeker koydum. Bir tane toz çıkmış. Niye?
Ne bileyim, bir tane toz çıkmış. Evet, oo, bu da oldukça lang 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 ediyor. Açayım mı?
Aç.
Açtım. Oo, burada iki tane lollipop şekerimiz var. Bir tane de küçük Legomuz var arkadaşlar. Evet.
Düğme gibi bir şey.
Evet. Şimdi bu tak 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 ediyor. Evet, açayım mı?
Aç.
Açtım.
Aç.
Evet, böyle yine bir tane lollipop şekerimiz var arkadaşlar. Evet.
Taylan bugün kala, kulağa kapandı. Haberin olsun. Haberin.
Evet, Taylan onun için mi sinirli bugün? Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi bunu. Bunda hiçbir ses duymuyorum ama ne var ki? Bir açayım mı?
Salla. Aç.
Açayım mı?
Aç.
Gerçekte de bir şey yokmuş. Cimri Taylan. <laughs> Cimri Taylan. Bunda da azıcık bir şey oynuyor ya, ne acaba? Açayım mı?
Aç. Aç.
Ama <laughs> şeker içine girmiş. Bir tane lollipop şekerimiz arkadaşlar. Evet, haydi Taylan haydi. Tam zamanı, tam zamanı. Şimdi açayım mı?
Aç.
Açtım. Uuu, oldukça dolu.
Maviler biraz geç açıyor. Niye? Hiç mavimiz yok.
Sırayla geliyor anneciğim. Böyle bir tane ham Legomuz var. Böyle bir tane Legomuz daha var. Böyle sarı bir Legomuz daha var. Böyle bir tane hamur kabımız var. Böyle bir tane trafik işimiz var. Evet Taylancığım, açayım mı?
Aç.
Açtım. Uhi! Bir tane de bonibon şekerimiz var. Onu yiyebilir miyim ben?
Ye, ye.
Oğlum sen hepsini atmışsın, yazık değil mi? Hmm.
Evet. Burada açıkta bir tane şeyimiz var. O da Taylan'ın bebeklik oyuncakları.
İlk oyuncak. İki kardeş oyuncağı ilk oyuncak.
İki kardeş oyuncağı. Evet, açayım mı?
Aç.
Uuu, burada da var. Aha. Burada da Bonibon'la bir tane oyuncağımız var arkadaş.
Niye bunları yemedin?
Yeter, iki tane yedim. Bir tane yedim. Hmm, acaba Taylan bunda ne var? Açayım mı?
Ağır. Aç, aç.
Açtım. Eee, pony var. Pony nereye girmiş baba? Pony kuyruğunu tuttum, salladım. Bir tane köpecik. Evet arkadaşlar. Burada sanki uy, burada bir şey görünüyor. Ben sanki korkuyorum. Gidiyor geliyor gidiyor geliyor. Açayım mı?
Aç.
Açtım. Uuu, bütün bir de kurbağa zannettim bunu. Yem yeşil fırrak kurbağa gibi. Evet, o da bir lollipop şekerimiz arkadaşlar. Hmm, sıra geldi buna. Açayım mı?
Aç.
Açtım. Evet, bir tane tekerlekler var. Bir tane de lollipop şekerimiz var buradan arkadaşlar.
Tarla az önce bir ağladı.
Evet, Taylan azıcık ya. Evet Taylan, sallayayım mı?
Salla.
Evet, bir tane tırtırımız var arkadaşlar. Bok bok bok. Şimdiye kadar ben hiç tırtır görmemiştim ya.
Tarlanın kolu kırdı, kırıldığını söyle.
Evet, Taylan'ın kolu kırıldığı zaman böyle tırtırları çoktu. Evet Taylancığım. Açayım mı?
Aç, aç.
Açtım. Üç tane bonibonumuz var arkadaşlar. Of. Açayım mı Taylan?
Aç.
Açtım. Uuu, böyle bir tane araba tekerleklerimiz var arkadaşlar. Çok komik, çok komik Taylan. Malzemen kalmamış. Açayım mı?
Aç.
Açtım. Yine bir tane lollipop şekerimiz var arkadaşlar.
Ha, ha, voleybol.
Bonibon mu? Evet. Oo, biraz tok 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 yeri. Açayım mı?
Niye mavi üstü açtın?
Ne bileyim, sırayla gidiyor.
Aç.
Evet, açtım. Uuu, burada kaç tane bonibon var. Bir tane resim adam var. İki tane Lego var. Bir tane teker var arkadaşlar. Evet, burada oldukça doluydu. Evet. Açayım mı?
Aç.
Evet. Böyle bir tane bir şekerimiz var.
Aynı Y gibi.
Ne gibi? Evet. Açayım mı?
Aç.
Evet, böyle masmavi bir hamurumuz var arkadaşlar.
Büyük.
Büyük kocaman.
Şu değişiği aç.
Bundan acaba ne var? Oo, <laughs> aferin lan. Yumurta nasıl sığmış bunun içine?
Yumurtaları özledik mi biz?
Evet, bembeyaz böyle bir yumurtamız var. Kuzçuya yumurta götürmüştük biz dün. Evet, açayım mı?
Aç.
Açtım. Evet, böyle bir tane arabanın kuyruğu var.
Hmm, evet Taylancığım. Evet, bu bizim arabamızmış. Ya böyle olması gerekiyormuş. Böyle bir arabasının eşiymiş. Evet, şimdi bu da oldukça vuruluyor ama. Açayım mı?
Aç.
Açtım. Evet. Böyle bir tane maybet kağıdımız var arkadaşlar. Kaldı sonuncu yumurtamız. Açayım mı?
Aç.
Açtım. Boş. <laughs> Taylan beni kandırmış, eşek Taylan. Ya.
Konuşma çarşıda.
Evet, bugünkü challenge'ımız bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın.
Bir tane çille açılıyor burada.
Evet. Dostça kalın, dostça kalın, Taylanca kalın.